Arkadaşlar bugün Free Fire oynuyoruz. Bugün Free Fire oynuyoruz. Ve benim neredeyse ikinci girişim bu Free Fire'a. Adım Kral beni. Ben birinci. Kral ben birinci adım. Ve bu karakterlerin de içinde Ronaldo'yu da yapmışlar adamlar. O yüzden <laughs> Ronaldo'yu almak istiyorum aslında da neyse. Şimdi bakalım. Ben buradaydım en son başladığım zaman. Şuradan Scar alayım lan. Scar alacağım şunun yerine. Şöyle mi alınıyordu? Nasıl alınıyordu? Neyse ben oyunuma devam edeyim. Evet arkadaşlar, ikinci görüşüm ve çok kötü oynarsam bir şey demeyin. Hop şöyle. Nereye gideceğiz abi? Şimdi ben şu mavi bölgeye gideceğim. Çünkü orada daha fazla cephane oluyormuş. Oyunun başında söylendi. Hop, iki seviye çanta. Hop şöyle gidelim. Bu oyunun şeyleri bana ters geldi ya. Ben aslında arkadaşlar PUBG'de oynuyorum. PUBG Mobile'de çekebilirim. Bu da Free Fire aynı. Bildiğin aynı. Çok az kapışıyoruz. Şu neymiş abi? Kullan. Kullan diyelim bakayım. Bu ne böyle? Oo. Oo. Şöyle atla. Uy. Oha. Ben bunu bilmiyordum. Oha. Neyse ben şimdi şeye gideyim. Şu mavi bölgeyi biraz araştırsak mı yoksa güvenli bölge mi? Güvenli bölge abi direkt. Koşalım şöyle. Yumruğa geç. Koş. Abi atlatma çok güzelmiş lan. Uçtuk. Bir daha bulursam doğru düzgün yere atlayacağım. <laughs> Evet. Aslında tekrar oraya gidebiliriz de can yeri de bayağı bir hatta. Şöyle biraz koşalım. Koş. Koş anne koş. Arkadaşlar ben bu oyunu bir kere oynadığım zaman katana bulmuştum. Hop şöyle. Onu da alalım. Hop atla. Aa, burada da bıçak buldum. Aa. Asılıyor mu lan bu? Hızlı şarj. Bakayım. Fırlatılıyor mu bakayım. Şöyle. Aa, evet. Topluyorum şöyle. Yumrukta kalsın benim. Şunu al. Tamam. Girdik ya da şeye hop. Aa, şurada bir şey var. Bak yine ondan var arkadaşlar. Gördünüz mü? O makineden var. Aa, orada garaj var falan var. Şöyle biraz AK'yi çekelim mi?
Yok ya, biri yok şu an. Şu sarı çizgiler ne yapıyor? Drop falan mı? Galiba drop. Bilmediğim için. Şu yukarıya nasıl çıkılıyor abi? Uf. Şu motora mı binsem? Motorda beni bir kere ağlamışlardı arkadaşlar motora binince. Benim silahlarım güzel abi. Yok ya, gerek yok. Silah. Şöyle gidelim bakayım. Kimse yok lan. Bildiğin oyunu kendim için gelmiş. Ha, şuradan çıkabilir miyim acaba? Fırlarım belki. Uzaklara. Hop. Aa! Burası ne? Bu ne? Kullan diyelim bakayım. Tamam öyle şey. Neyse şunu alalım bakayım. Nereye fırlatabilirim? Ha, en fazla buraya mı atıyorsun sen biz? At bakayım. Aa, dropmuş. Dropmuş. Al şunları. Drop'a gidelim abi, koş. Drop olduğunu bilseydim en baştan giderim, koş. İçinden bir sniper çıksın ya. Sniper yok mu bu oyunda? Sniper vardır işte. Vardır. Şunu alayım. Koş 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 koş. Hı, o büyük üzerinde yılan var lan. Ha. Buz tabancası, ağaç kakan. O ağaç kakanı alırım. Buz tabancasını da alırım abi, tamam. Hop, yeter bana. Tamam. Uy, güzel oldu. Ama arkadaşlar çalı yok. Ben bir kere oynadığımda çalı görmüştüm. Çalı diye bir şey vardı, saklanabiliyordum. <gasps> Planör. Planör. Planör nasıl takılıyor? Ha, planör nasıl takılıyor lan? Şu mu planör? Solda sağlık kitinin alt. Sağlık kiti yok. Burada bir şey var. Neyse şuraya girelim. Güvenli bölge küçülecek yoksa. Şöyle. Kimselikler yok lan. Sadece yürüme oynuyormuş gibi. Değil mi arkadaşlar? Birini gören var mı? Şunu alalım ya. Aa, bir ses çıktı lan. Hapishane sesi değil mi bu? Tabii siz görüyorsunuz. Hop şunu alalım. Aa, böyle. Tamam şunu alalım abi. Hop. Şöyle koş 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 koş. Şu yerlerde birileri yok mu abi? Kaç kişi var oyunda? Ben kendim böyle yürüyüp zıplamak için mi aldım bu oyunu? Adam gösterin bana ya. Bir sürü de şey bulduk arkadaşlar. P96. Şunu da kullan. Of. Bu neymiş? Yağ fıçısı arkadaşlar. Şey mi, arabaların benzini falan mı dolduruyor? Bu ne böyle? Ben benzin görmedim çünkü. Patlıyor mu bu? Patlıyor olabilir ha. Benzinler patlıyordu çünkü PUBG'de. Kimse yok ya. Gıcık oldum. Buz tabancası bile buldum. O ne? Nasıl kullanılıyorsa. Of. Uf, dağıldı. Hadi ya, biri olsun hadi. Ateş sesi falan duyalım arkadaşlar.
Çok sıkıldım. Şöyle zıpla. Zıpla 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 zıpla. Ne yapacağız ya? Hadi. Hop. Şu orada değil. Şu ne? Aa, mantar. Ye. Ne işe yarıyor abi? Sağlık mı? Aa, Eyüp diye bir şey yaptı. Bu da kask gibi bir şey herhalde. Güzelmiş. Mantara. Ormanlarda oluyor o zaman. Tamamdır. Burası da böyle. Abi kimse yok ya. Şu yeşil çizgi neymiş abi? Nereye doğru küçülecek? Abi ben neredeyim ya? Ben neredeyim? Ta neredeler? Şuraya mi gitsek? Alana. Alan daralırken birileri sıkışmıştır ben. Şunu RB cevheriniz. Bu neymiş? Başka bir şey yok mu? Of. Yine bundan. Abi neredesiniz ya? Burada adam yok mu? Şş. Şş, adam yok mu lan? Şş, adam yok mu? Oh, mis gibi elimde silahlar var. Adam yok ya. Of. Yumruğa geri dön. Arkadaşlar en sonunda buraya kadar da alacak adam, merak etmeyin. Ama dur. Şurada birileri mi var lan? Şurada bir yerde birileri var sanki. Şurada bak. Bir kırmızı şey öttü şu arabada. Ama benim yerimi de biliyorlar. Şuraya bir gidelim. Gir bakayım şuraya. Biri var mı? Hop. Burada değil de şurada örttü arkadaşlar. Tam bakın şurada. Aa, burada motor var. Birisi buraya bırakmış motoru. Burada olmaz motor. Arkadaşlar motoru sürelim, en azından size onu göstereyim. Tamam. Şöyle. Hop. Şöyle gidelim. Motor sürüyoruz arkadaşlar. Videonun başlığını şey mi yapsam? Free Fire'da. <laughs> Ama serbest diyorum diyecektim. Ama kulaklığım düştü. Hop hop hop. Nerede lan? Nereden vuruldu o? Nerede adam? Arkadaşlar adam nerede? Adam nerede? Ne? Vurdum. Lastik be. Ah. Adamlar. Al al. Uy, vurdu vurdu. Dur lan, bu ne yapıyorum ben? Heh, ya sar sar sar. Bir tane var zaten. Abi neredesin sen? Yine burada, tamam, arkasında buranın.
Hadi be. Öldürdüm işte bu. Hop şunu bir şarjörünü değiştirek. Güzeldi. Yok değil mi başka? Uy. Arkadaşlar şu evde pussak mı acaba? Adam yok dedim, adam varmış. Neredeyse de ölüyorduk. İyi ki o sağlık kiti çıkmış. Hop. Burada adam yok değil mi? Şu buz silahı nasıl çalışıyor onu çok merak ettim ya. Denemek istiyorum aslında. 3 tane mermisi var diye gösteriyor da. Ben Scar'la yenerim bu işi. Bir şey yaparım. Şurada bekleyeceğim abi. Arkadan gelirse şöyle bekleyeceğim bak. Tam şurada. Oğlum kim yapıyor lan böyle diye. Eğil şöyle. Şunu da al. Hadi bakalım böyle. Aa dur, sağda biri var. Solda biri var. Arkadaşlar orada biri var. Dal. Gel gel gel. Uy, 203 vurdum. Uy, headshot. Abi kaç kişi kaldı şu an ben göremiyorum. Kaç kişi kaldı? Orada biri daha var mı? Yok. Tamam, şu sıkırı tekrar al kendi eline. Uy! Bitmiş lan. Kazandık. Arkadaşlar inanamıyorum. Free Fire benim ikinci oyunum ama birinci bölümde kazandık arkadaşlar. Oo, kazanmamızı beklemiyordum. Uy. Tebrikler. Arkadaşlar birinci olduk 50 kişiden. Uy, tamam devam edelim. Lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, bugün Free Fire'da birinci olduk ve karakter açılmış. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sandık açıldı. O altın geldi, tamam. Seviye atlama ödülleri, tamam. Talep ettiğim bakayım alabiliyor muyum? Hızlı kuşan lan. Aa, adam çıktı. Bu adam.